Bolu'da özel sağlık sektöründe faaliyetlerini sürdüren iş adamı Cavit Demir Düzce'de Hayri Sivrikaya Özel Hastanesi'ni geçtiğimiz hafta satın almıştı. Demir bugün hastane personeliyle Kurban Bayramı öncesinde bir araya gelerek bayramlaştı. Hastanenin seminer salonunda doktor, hemşire ve hastane personeliyle bir araya gelen Demir, çalışanların bayramlarını kutlayarak kazasız belasız bir bayram geçirmeleri temennisinde bulundu. Bayramın ardından yoğun ve güzel bir çalışma temposuna girmek istendiğini belirten Demir, hastane çalışanlarına hitaben sizlerin de katkılarıyla daha güzel işler yapacağız dedi.
Bayramlar olsun. İyi bayramlar olsun. İyi bayramlar olsun.
Program Cavit Demir'in hastane personeliyle tek tek bayramlaşmasının ardından sona erdi.
İyi bayramlar olsun.
İyi bayramlar.